Arkadaşlar az önce söyledim ya. Ayşe kemoterapi görüyor. Kemoterapi görüyor dediğiniz zaman aklınıza ne geliyor? Yani aklınıza ne geliyor yani? Yani bu cahil değilsinizdir o kadar yani tahminimce. Biliyorsunuzdur kemoterapinin ne anlama geldiğini.
Göğüs arkadaşlar, göğüs.
Göğüsünden.
Göğüs.
Yani diğer ismini yani Rabbim kimseye söylettirmesin. Bak diğer isim söylemek bilene ağır. Anladınız mı? Bak diğer ismini.
Teşekkürler Nazlıcığım, Allah razı olsun.
Nazlı teşekkür ederiz. Kesene bereket.
Bak onu söyledik, şimdi kaçıncı dereceymiş diye soruyorsunuz. Yani onu söylüyoruz, bu sefer başka soru soruyorsunuz. Onu söylüyoruz, bu sefer başka soru soruyorsunuz.
O yüzden ben bak o da cevaplamıyor, ben de cevaplamıyorum bak.
Gerek var mı? Bak kaçıncı derecedeymiş. Hala soruyorsun kaçıncı olduğunu.
Yani sorarlar, hepsini sorarlar. Ama hepsine cevap vermek zorunda değiliz.
Yok hayır, söyledik, şimdi de kaçıncı şeydeymiş diyor.
Hani bunların hepsine cevap vermek gereğini duymuyoruz.
Bilmem ne yapacak evresini. Yani evresi kaç oldu önemli mi? Yani sizce önemli mi evresinin kaç olduğu? 1 veya 2 ya da 3 ya da 4. Önemli mi sizce evresi? Teşekkür ediyorum. Sinir ediyorlar ya.
Ya başır başır sen.
Yok be, üzülmüyorum da çok bazen.
Yani
Bu sefer de farklı şey soracaklar. Emin olun. Şimdi onu söyleyelim, bu sefer de farklı şey soracaklar.
sen de git.
Yani sormayı kesmiyorlar. Ya. Huriyeciğim hoş geldin.
Uğur'ya hoş geldin.
Yani sormayı kesmiyor. Ben cevap vermek istemiyorum. Ben buraya kaç
Havanur açıldı arkadaşlar. Evet, Havanur açıldı. Bundan sonra Havanur açık arkadaşlar.
kanal açtım. Nereden onu?
Bomba süper videoları geliyor. Yeni bir çalışma var. Yeni bir opsiyon var.
Teşekkür Allah.
Havanur açıldı arkadaşlar.
Tokatlılar burada mı? Allah Rabbim size de şifa versin abla. Çok geçmiş olsun.
Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar Uğur'ya hoş geldin. Arkadaşlar Havanur açıldı, haberiniz var mı?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hediyeleriniz için.
Evet, alkışlayın. Havanur açıldı. Evet, alkışlayın arkadaşlar. Evet. Evet, klip çekeceğiz arkadaşlar.
Hemşirelerin taktığı boneler var ya, onları nereden bulabiliriz? Ben onlardan alacağım.
Hangisinden?
Şöyle takıyorlar ya hemşireler.
Şu arkadan bağlıyorlar.
He, hemşireler takıyor ya. O.
Ameliyathaneye girerken taktıklarından mı?
He, onlar nereden alıyorlar?
Buluruz onu. Eczanede var.
Ya eczanede olmaz.
Var la eczanede.
Oğlum eczanede o nasıl olsun?
Medikalde olur. Eczanede olur. Medikalde vardır bak.
Amin canım benim.
Medikalde vardır. Eczanede de vardır.
Teşekkür ederim abla. Allah razı olsun. Kesene bereket. Eşarp bu ne değil Huriyeciğim ya.
O eşarp bonesinden değil Huriye.
Medikalcı da olur mu?
Ameliyathanede kullanıldı ki boneden.
Hani böyle renkli renkli oluyor ya, böyle çok güzel. Onları nereden bulabiliriz?
Ondan şeyde medikalde olur onlar ya.
He, çiçekli olanlar var ya, çiçekli, böyle renkli.
Tokatlılar burada mı?
Aa,
Baba, baba,
pahalı mıdır onlar ki?
baba, baba, baba.
Bakalım.
Tokatlı abla. Abla sen ismin ne bilmiyorum da çok teşekkür ediyorum.
Baba, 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 baba.
Proje için yani ne proje yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biz Havanur
Ya bunlar da çok şey oluyor, olmuyor, durmuyor.
Fadime.
İki gönderdi. Fadime mi?
Fadime diyor.
Ha, Fadime ablacığım teşekkür ediyorum. Beni takip edersen
O seni takip ediyor zaten.
takip ediyorlar. Böyle şey yapanlar ben de takip alıyorum. Ben hep sizleri izliyorum. Ha, ben ilk defa görüyorum abla.
Teşekkür ederiz abla, kesene bereket.
Teşekkür ediyorum. Bir anormallik var sizde. Evet, bizde bir anormallik var. İkiz misiniz siz? Oo Huriyeciğim teşekkür ediyorum. Kesene bereket canım. Ah, Huriye bir level atladı.
Anne, anne,
Ne annem, ne istiyorsun?
Bak seni kadına etiket yapma.
Şunlardan değil mi?
Seni dengesiz, valla dengesiz dengesiz kadına etiket yapma. Allah onu direkt at, engelle be onu. Göremedim.
Hani?
Şu bak yazmış bak buraya.
Tamam ben engelledim.
Dengesiz dengesiz kadına etiket yapma bak.
Baba,
Lüzumsuz seni.
baba,
Ha doğrudur abla, doğrudur.
Kıskanç.
baba, baba,
Şu değil mi? Bak. Ya boş ver sen onları boş ver. Şu değil mi?
Ha. Ha bunlardan işte. Ne kadarmış?
Tamam 150 lira.
Trendyol'da mı?
anne, bu baba,
Alo yok hayır.
Yo şeyde de.
Alo bozuldu.
Medikallerde de satılıyormuş. Tükendi, tükendi.
Çalışmıyor.
Tükendi.
anne bu,
Ha bundan var bak.
Nasıl?
Bu renk var, bu renk var.
Çalışmıyor telefon.
Ha cerrahi bone diye geçiyormuş.
Allah.
Yok telefon git.
Kırmızı ayıcıklı. Bak.
Öyle bunlardan istiyorum ben. Bunlardan olacak.
baba,
Teşekkürler abla. Sene bereket. Allah razı olsun.
Dur oğlum.
baba.
Evet, şeyde var. Trendyol'da var herhalde. Bakalım.
Bende de var Trendyol'da.
He, var renkli renkli. Şunlar demiyor mu işte? Şöyle.
Aynen. Bu ne kadarmış?
230, 130.
Orada pahalı.
Şeyine göre değişiyor ya. Hayır, bonesine göre. Modeline, desenine göre değişiyor.
Kuzum. Ben yollayayım sana bu ne? Kuzum ağız iç sen. Neyi?
Ne yapıyorsun anne?
Ne anlamadım. Ne ağız içsen yok. Ne anlamadım.
34 lira vermiş bugün.
Neyi az içeyim gı? Neyi az içeyim de. Anlıyorum da ben.
Ne?
34.
Ha canım süt ağzı var. Hemşireyim ben. Ha. Sigaram ben sigara içmiyorum ki. Sigara ben içmiyorum arkadaşlar. Ben sigara içmiyorum. Aleyküm selam. Sigara içmiyorum ben.
Ya User bak siktir git, benim asabımı bozma, yazdığın kelimeye dikkat et bak.
Sütü ilk. Ha, biliyorum onu, biliyorum ben. İnek yapıyor ilk sütü var ya, o bu hastalıklara birebir. Ha, biliyorum onu ben, ağzı biliyorum. Da
Abi şu mübarek cuma günü bari yapmayın la.
onu nereden bulacağız kız?
Mama.
Yo yo, sigara içen yok ya.
Mama.
Şunu da bir alalım. Arkadaşlar bir yorum yapmak için yapmayın lütfen, rica ediyorum. Niye seninsin be? Yani işte saçma sapan.
Anne.
Yani istersen ben yardımcı olabilirim sana. Hem bone hem onu yollarım canım.
Ben yardımcı olurum diyor.
Nereden yollayacaksın abla? Takibe bir... Tamam, sen takip ediyorsun beni. Ben seni takip edeyim de özelden yaz bakayım. Tamam. Anlamadım dediğini ki. Ha, Konya'dayım kız abla, oradan buraya gelir mi o? Atın aslan. Ekşir o Konya'dan buraya gelene kadar. Allah canlı yayında destek olun.
Ya da Konya'ya gittiğinizde şey yaparsınız. Hangi hastanedeymiş?
Tamam arkadaşlar.
Hangi hastanedeymiş?
Benim hangi hastanedesin abla? Bak ben öyle yazanlar takip özel ama sen özelsin.
Tamam, attıysan söyle, ismini söyle.
Tamam gelir.
Takip ettiğin kişinin ismini söyle.
Nur diye yazıyor işte. Nur. Ayşe Instagram ha, sor. Ne zaman geliyorsun? Ben mi Konya'ya gelmiyorum yani yeni gelir gelir buzlukta donunca babam da aynı rahatsızlığı İzmir'e bile yol. Tamam ben seni takibi aldım o zaman. Sen bana takip isteği atmış, ben seni takibi aldım. Tamam. Oradan yazarsın özelden. Canım başını açtın. Canım
Anne oyo dedi oyo.
Alo yok.
yok da ameliyat. Canım yazık,
Anne mama dedi mama.
Ne maması ya?
haberleşelim inşallah. Tamam ben kabul ettim.
Yemedin mi daha yeni?
Sen şimdi bir selam yazarsan görürüm. Bir yayını kapatınca görürüm.
Yeseydin. Gelemem hayır.
Teşekkür ederim.
Anne bir şey.
Hayır.
Acı Badem ve
Yeseydin daha yeni.
geçmiş olsun. Teşekkürler arkadaşlar. Uy.
Baba.
Evet, o acı bademi de önerdiler. Dediler de. Herkesin söylediğini de yapmıyoruz ya. Yapmıyoruz yani.
Baba.
Aleykümselam. Tık tık beğeni yapalım hadi arkadaşlar. Niye beğenmiyoruz? Beğenimiz çok düşük ama.
Baba.
Ne istiyorsun Kemal Esef? Aynen çok. Ha, yani denemek lazım. Çocuk acıkmış. Sofra yeni kalktı. Yeseydi diyor annesi de. Normal değil mi? Sofra yeni kalktı. Daha çay bardağı ortada duruyor.
Yemedi.
Aynen. Yemedi. Simit falan vardı. Ve önünde hepsi vardı. Annesi patates kızartmış. Yumurta haşlamış. Eylül'cüğüm teşekkür ediyorum.
Bu.
Hepsi vardı önünde. Yumurtasını haşlamış, şeyini, peyniri. Daha ne olsun?
Ha. Dur bakayım bir. Ha. Perdeyi çekince şey, yayıncı perdesi bu.
<laughs> Siyah perde. Sen mi taktın bunu?
Çocuk yedi yedi. Allah Allah.
Yok, vardı burada.
Çocuk aç mı kalacak diye.
Ha sende de vardı ya böyle.
Benimki şeyde, depoda.
Sende de vardı ya, ondan dedim.
Yok, bende de var da bizimki depoda.
Bizimki kısa.
Bunu takibi kabul
Bizimki.
Bana yok.
eder misin? Ameliyat olmadı.
Bana bir şey var.
Çocuk yani.
Telefon istiyor.
Baba.
Aynen.
Al. Ver onu baksın. Gitti zaten o.
Anne.
Ha, ver onu.
Ya verme yine iyi kötü
Ne vereceğim ya?
Anne. Anne.
kullanıyorsunuz.
Allah Allah.
Bu kaya var. Ayo.
Alo yok bak televizyonda var.
Anne.
İstediğin kadar bağır.
Öyle demeseydin bir şey yoktu. Niye verecekti? İyi kötü kullanıyorsunuz işte.
Allah Allah.
Alana kadar yenisini.
Bundan bari uzak dur.
Yok yok.
Bak kapandı. Bak gitti.
O da erken vakti uyuyacak. Onun da şekerleme saati geldi. Var.
Halis'e teşekkürler.
Kesene bereket canım benim.
Yani size gırgırı şey falan geliyor ama size gırgırı şaka maka geliyor ama siz gülüyorsunuz.
Haliseciğim teşekkür ediyorum. Haliseciğim teşekkürler, kesene bereket.
Devlet bazı şeylerini karşılamıyor canım benim.
Devlet karşılıyor.
Tamam, her şey karşılıyor da
Devlet karşılıyor. Biz de devlet karşılamıyor değil mi?
devlet karşılıyor, karşılamıyor demiyoruz.
Rica ederim. Teşekkürler.
Bazı özele gittiğin zaman özeli devlet karşılamıyor.
Tamam, çok güzel.
Ben alırım Aslı. Benle zıtlaşmayın oğlum. Bak benle inatlaşmayın. Bak benim yapabileceğimi siz oturun ama mı bir kamyon bok yiyin gene yapamazsınız. Bak benim yaptığımı siz yapamazsınız. Benle inatlaşmayın. Bana yetişemezsiniz bilene.
Bir dakika. Alo. Hı. Ne? He, ne oldu? He, anahtarla ne yapacaksın? Hı. He, baban almış. Çekmeceye bak ya da çekmeceye. Babam Cuma'ya gitti de nerede? Arabaya mı koydu? Eve mi koydu? Ne oldu da? E niye depiniyorsun ya? Ne oldu? Kızım Cuma'ya gitti diyorum ya, anlamıyor musun sen beni? Hı. Allah Allah. Buradan gitti Hira. Buradan buradan. Hı. Hastanedeyiz. Niye, ne oldu da niye açtın kapıyı? Tamam, kapıyı geri kilitle, oraları batırmayın, tamam mı? Hadi bak. Hı. Hastaneye geldik ya. Selam nefesin var. Aleyküm selam Nazlı.
Aleykümselam. İyiyim Nazlı, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Hoş geldin.